Evet, herkese merhabalar diyelim. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda sizinle ne yapıyoruz? Ee, Zula videoları çek. E, en başta bildiğiniz üzere G T A ile başladık. Sonra e, bu simülatör, işte araba oyunu falan çektik. Sonra dedim ki hani Zula da çekelim. Birazcık hani çeşit olsun dedim e, kanalda video çeşitliliği. Bir dakika. Şuradan. Ee, dedim ki hani çeşitlilik olsun diye Zula çektim. Sonradan dedim ki ben ara ara Minecraft'ta da giriyordum böyle. Ev mev yapıyordum. Dedim hani bunları da mı çeksem göstersem diye. Ee, dedim ve ilk videoyu e, attım. Ondan sonra dedim ki e, hani e, beğenildi ve dedim ki ikincisini de çekeyim dedim. Şimdi ikincisini çekelim. Ee, şimdi bu piramidi bakmayacağız bu sefer. Bu e, üçüncü videoda. Eğer bu videoya istediğim beğeni sayısı gelirse, yani istediğim ölçekte işte beğenilirse bir sonraki videoda bunu göstereceğim veya ondan sonraki videoda olabilir. Bugün bunu göstereceğim. Zaten şu ileridekini gösterdik. Bunu gösterdik. Bugün bunu göstereceğiz. Ee, şurada Türk bayrağı vardı. Onu e, maalesef şey, e, kesmek zorunda kaldım. Onu daha farklı bir yere daha güzel bir şekilde yapacağım. Şimdi buraya girmek için tek yol var. Ee, deniz yoluyla girebiliyorsunuz. Biraz, biraz saçma oldu biliyorum. Yok, tek yol deniz yolu değil. Evet, bir yol daha var herhalde. Yani yok, pardon, deniz yolu herhalde tek yol. Ee, şimdi burada abi böyle kayıklarla geliyorsun. Buraya hoş geldiniz yazdım. Buraya welcome yazdım. Böyle abi çıkalım şuradan. Şöyle biraz fazla basamak var. Şöyle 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 çıkıyoruz. Burayı böyle kitaplık yaptım. Bence ga- e, gayet güzel oldu. Aslında dedim ki içeri yani şöyle küçük bir kitaplık yapayım dedim. Ee, sonra dedim ki ben niye giriş kitaplık <laughs> yapmıyorum dedim. Ve böyle yaptım. Ee, içerisi böyle. Buradan giriyorsunuz. Burası cam. Kapıyı açalım. Şöyle burada bir akvaryum var. Bu akvaryumu yaptım. Böyle. Şu zemini düzeltecektim ama vakit olmadı. Buraya bir tane sandık koydum. İçi boş. Burada müzik kutusu var. Mutfak yok. Burada iki tane küçük ocak var. Burada artık ne yapıyorsan yapıyorsun. Burada oturma yeri var. Dediğim gibi gayet küçük, tek kişilik. Maksimum iki kişi yatıyor. Burada tek kişilik bir yatak var. Burada yine eşya sandığı gibi bir şey yaptım. Burası da e, boş. Bunu yaparken acayip zorlandım abi. Şuradan bakın. Kapı var burada. Bu kapıyı açmak, buradan gir, suyu şey yap işte. Bilmem ne, şöyle böyle. Acayip zordu.
Şöyle burayı kapatalım da sonradan şey olmasın. Ee, evet bu ev genel olarak böyle tavana böyle e, bunlara ne deniyor? Işık işte koydum. Ee, şöyle kapatalım. Burası böyle kocaman bir kütüphane gibi bir şey yani, kitaplık var burada bir sürü. Ben aslında şuradan bir giriş yapmıştım ama kapatmıştım sonradan. Etrafı da böyle şunlarla kapladım etrafını da. Kitaplık var bunların altında da. Şöyle. Ee, diyelim ve bir sonraki evimize geçelim. Hemen şuradan şöyle. Bu muydu abi? Bakalım buydu. Evet. Bir sonraki evimizde ta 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 tam bu. Bunun için bayağı uğraştım. Şuradakileri göstereceğim. Bunlar çok iyi oldu. Şimdi en baştan bir eve girelim abi. Bu biraz uzun sürecek. Yine buraya da kayıklarla geliyorsun. Buraya ateş e, ateş yakıyorsun burada abi. Bir dakika. Elimiz boş olsun. Burada ateşler var dediğim gibi, işte buraya zil koydum. Buraya hoş geldiniz yazdım. Şöyle. Zil var burada. Kapıyı açtık, girdik. Buraya bir tane tablo koydum. Burada ışık var. İşte buraya R D gibi bir yer. R D ne bilmiyorum ama işte giriş. Yani ee, şurayı da anlatacağım. Burayı da anlatacağım. İlkten bir salona girelim abi. Yok, ilkten bir araya bakalım. Şurayı kapat. Burada bir tane lamba var. Buraya bir tane tablo koydum. Buradan yukarıya ve aşağıya merdivenler var. Burada da bir tane tablo var. Buraya da ışıkları koydum. Burası mutfak, burası yatak odası. Yani yat, bu, yatak odası. Burası da salon. Bu evde iki kişi için tasarladım. Buraya bir tane tablo koydum. Burada bir tane ışık var. Buraya işte e- eşyalar olur falan filan. Bunları koymak için. Burada müzik kutusu var. Buraya bir tane böyle kitaplık koydum. Burası oturma yeri zaten. Oturuyorsunuz. Diyelim salon genel olarak bu kadar. Böyle burayı böyle yaptım ki açık ferah olsun diye. Ama bakın bunlar kapanıyor. Bura kapanmıyor ama bu burada perde var. Perde gibi bir şey yaptım. Onu da birazdan göstereceğim. Şöyle yatak odasına geçelim. Yatak odasında şurada iki kişi iki kişilik böyle oturma yeri gibi bir şey var. Burada kitaplık var. İki tane lamba koyduk. Burada iki tane böyle işte zırh mırh bir şey koydum işte. Ondan sonra burada bir tablo var. Burada bir tane müzik kutusu var. Ee, buraya bir tane komodin koydum. İki kişilik de yatak var burada. Sonra şuraya geçelim. Ee, buradan e, böyle bir kişilik yemek yeri gibi. Yani mutfağı küçük tuttum açıkçası. Çünkü Minecraft'ta mutfak eşyası çok yok. Burada ocak var. Burada işte doğrama yeri gibi bir şey. Bunu kaldırıp buraya koyuyorsun. Doğruyorsun. Burada işte bir şeyler yapıyorsun. Burayı da kullanabilirsin onun için. Burada dediğim gibi tek kişilik bir yer var. Bura böyle abi. İlkten üst kata çıkalım ya. Ya da yok. Aynen üst kata çıkalım. Ee, bu arada bunları da ben böyle portatif merdiven yaptım bu kapakları.
Böyle açıyorsun abicim. Burayı da böyle yaptım. Ee, burası cam dediğim gibi, bakın şöyle çıkalım. Normalde buraya yani çıkılmıyor diye tasarladım. Buradan evin aşağısını görebiliyorsunuz. Buraya böyle e, bazı küp e, taşları koydum. Bunlar böyle güzel durdu. Burada böyle boylu boyunca Harry Potter'daki bu akşam yemeği masası var ya, buna benziyor birazcık. Ee, oradaki gibi bir masa yaptım ama bu daha birazcık küçük. Burada işte böyle misafirlerinizi ağırlıyorsunuz. Burada bir tane bu teras gibi yerin, burada işte temizlik eşyaları falan var. Buraya küçük bir kitaplık koydum. Burada bayraklar var kahverengi. Ee, genel olarak burası da böyle. Şöyle tepeden de bir göstereyim. Şimdi bakın burada isterseniz denize girebiliyorsunuz, isterseniz havuza girebiliyorsunuz. Nasıl mı? Şurayı aç abi. Şuraları kapatak da yağmur mağmur yağarsa bir şey olmasın. Evet abi. Bu evde kapalı bir havuz var. Aynen. Abi şunlar. Heh. Şöyle kapatmayalım, geri çıkacağız zaten. Şuradan şöyle, burada da bir kapı var ayrıyetten. Lan şuralara aydınlatma yaptım şöyle. Ve abi havuz burada. Böyle bir kapalı havuz var. Burada üç kişilik şezlong gibi yatak koydum. Buraya buradaki eşyaları koyuyorsunuz. Burada müzik dinlemek için iki tane müzik kutusu koydum. Ee, ışıkları üst kattaki ışıkları da göstermedim. Böyle. Ee, burası böyle yaptım ışıkları. Şurada bir tane eksik. Hemen tamamlayalım. Ve şimdi ee, diğer yerlere gidelim. Diğer yerler aslında daha bir yer kalmadı. Ben evin başka birkaç tane özelliği var. Onları göstereceğim. Ee, özellikle değil de aslında yaptığım değişik şeyler işte. Burayı böyle yaptım. Bakın bunlar açılabiliyor. Bunları aslında dışarıdan gösterelim. Şöyle. Bakın abi. Ben böyle içe oyuk yaptım. Böyle içeri gözüküyor. Ee, ve şunların özelliklerini göstereceğim şimdi size. Bakın. Bak abi.
Gördünüz mü? Böyle perde gibi kapanıyor abi burası. Mesela yatak odası kapanıyor işte kapatmak için. Tabii bunun kötü özelliği de dışarıdan olması. Bunun bir sonraki daha ileriki videolarda e, bunun içeriden kapananını da yaparız. Bakın kapandı gördüğünüz gibi. Böyle işte geceleri falan böyle kapanıyor. Yani öyle özellik. Şimdi çıkalım ve videoyu yavaştan bitirelim. Yani daha bir yer kalmadı. Değil mi? Evet. Ee, diyelim. İşte dediğim gibi buraya kayıkla geliyorsunuz. Şurada işte böyle ateşler mateşler var. Başka bir şey kaldı mı? Yok. Diyelim. Ee, ve arkadaşlar ee, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız veya e, Zula videosu olur, G T A videosu olur veya başka bir oyunun videosu olur. E, bunları yorum yazabilirsiniz veya Instagram'dan D M olarak atabilirsiniz. Instagram hesabımın adı e, DroneAliHamza. Hepsi küçük, birleşik olarak yazarsanız bulursunuz. E, diyelim e, ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Şöyle.